Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz Cuma günü top açılımı yapmıştık. Fakat istediğimiz Legendary'leri alamadık. Ama birkaç tane güzel oyuncu aldık. Onları da ilk on bire koydum. Takım oyun tarzı seviyesini de yüze tamamladım sonunda. Müthiş bir kadro oluşturdum. Ve bugün de yine on top açacağız oradan. Gelirse kadromuza koyacağız. Gelmezse de ne yapacağız arkadaşlar? Yine bu kadromuzda gelen oyuncularla bir maça gireceğiz. Hocam kadroya baktığımızda kimleri eklemiştik? Son Heung-min'i eklemiştik. Barella'yı eklemiştik ve Devra'yı eklemiştik. Böyle müthiş bir kadro oldu. Çoğu oyuncumda daha bir seviye çünkü çok fazla maç yapmadığım için. Bir de takımda satışa gittim. Her ikisi sattım hocam.
Sattınız lan beni.
Baktığımda elimizde forvet hattında dört tane oyuncu kaldı. Hatta kadro dışı yedeklere bakalım. Aldığımız o bütün oyuncuları sattık diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar bana antrenör lazımdı son Heung-min'i fulllemek için. Böyle bir şey yaptım. Kadromuz şu an bu şekilde. Çok tatlı. Ronaldo neden ilk on birde değil, ona da bakalım. Çünkü arkadaşlar seksen altı bu adamın takım oyun tarzı seviyesi Son Heung-min'i düşürüyor. Ama gene aldığımızda burada da arkadaşlar doksan altı oynatabiliyoruz Ronaldo'yu. Ama bir Son Heung-min'i de denemek istiyoruz. O zaman hızlıca şu on topta bir Legendary çıkarmaya çalışalım. Oynat bakalım. Hocam geldik buraya. Strong Defenders'tan en az bir tane çıkarmak istiyorum. beş yüz lira geçen gün yatırdım. Bugün de yüz yetmiş lira yatırdım. Yani yedi yüz liraya yakın bir para yatırmış olduk arkadaşlar. Ama daha istediğimizi çıkaramadık. Stoper olarak hani Legendary dışında bir Koulibaly istiyorum diyebilirim. Ya bir tek atmamız yok mu be? He? Ah, üç yıldıza başlıyorsa yandık baba be. Haydi bakayım, Roma'dan bir oyuncu geldi. Ha, Diawara geldi. Bizi bozar abi, istemiyorum. Ya ben şu an dediğim gibi Cannavaro, Maldini, Cafu'dan herhangi birini istiyorum. Artık gelmeleri lazım hocam be. Yani gelsinler artık be. Şöyle gidiyoruz. Haydi. Bizim hevesimizi kırmak. Vallahi moralim bozulmasın ya. Gönder Konami, gönder abi. beş yıldız gönder. dört yıldız gönderdi abi. Kim bu, kim bu, geç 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 abi. Pasalic falan istemiyorum. Sadece Legendary istiyorum abi. Lütfen gelir misin? Ya Cannavaro'yu çok fazla istiyorum açıkçası. Çok fazla istiyorum Cannavaro'yu. Lütfen gel Cannavaro. Cafu da olur, Maldini de olur da. Serie A'ya gittik hocam. dört yıldız yine. Evet, yavaş yavaş beşe çıkacağız. Kaleci ihtiyacım hiç yok. Hiç yok. Hani Ospina gelme abi. Pickford var bende, Ederson var. Adam olana çok bile. Son yedi top. Yani bir tane Legendary bu kadar zor olmamalı. Ya geçen videoda da söyledim. Aldığın oyuncu bir daha alamıyorsun. O sistem gelmiş. Ee, geçen yıldan hatırlayanlar bilir. Özellikle mobil kısmından. Legend açarken yapmıştık arkadaşlar. Hani bir oyuncu alıyorsun, bir daha alamıyorsun. Şu şekilde göstereyim ben size tümünü görden. Bak şunlar siyah, bunlar bir daha çıkmıyor. E Konami de bunu bildiği için bak ilk dört oyuncudan daha bana hiç oyuncu vermedi. Bütün kutuyu bitirttirecek bize. Hani bu sistem çirkin olmuş ya. Konami bildiğin zenginler üzerinden oynamış diyebilirim. Anlaş. Haydi. Bir Legendary istiyorum ya. Artık gelmedi abi, kaç? iki bin, üç bin, dört bin Minecraft falan harcamış olacağız.
Şeyle Ronaldinho'yu da çok geç çıkarmıştık. İtalya Ligi yine. Yine dört yıldız. Baksana o tarafı sürekli bittiriyor, bize gelmiyor. Romagnoli gelmiş. Sevmiyorum abi. Merih Baba adamdır ya Romagnoli'nin yanında. Mehmet Demiral zaten yok edici ya. Çok tatlı. Hocam haydi. Haydi Konami. Yapıştır gelsin, en güzel sensin diyoruz. Haydi Konami. Geldi İtalya Ligi, beş yıldız çıkarttı. Hala dört çıkarıyor. Daha beşe çıkamadık. Evet hocam. Evet Zaniolo. Severim ofans sahada da hiç sırası değil Zaniolo be. Senin sıran değil be. Boşluk kollayan oyuncu, bu nasıl bir şey lan? on numara olarak gönderseneydin. Hocam Cannavaro'ya tıkladım. Şu an yemin ederim var ya, sabahtan beri PES'teyim. Oyun da kafayı yedi. Baksana arka önce beyaz geliyor, sonra mavi geliyor. Haydi. Ama istiyorum ya. Gelmesi lazım. Bir Legendary be. Çok bir şey istemedik be. Fransa Ligi dört yıldız. Evet, garip bir insan geldi yine. Gerson geldi. Konami bizi çok fazla geriyor abi zaten. Kaç top kalmış? Son üç top kalmış. Yine yedide sıfır çektik. Oğlum mobilde de böyle gelirse kafayı yedik ha. Vallahi kafayı yedik mobilde de böyle gelirse. Serie A İtalya Ligi. Yine dört. Abi beş yok mu lan? Lan beş yok mu? Son iki top kaldı ya. Gonzales. Haydi Konami, haydi abi, haydi abi, yapıştır gelsin. Oynat bakalım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Serie A yine İtalya Ligi. Aa, anasının nikahı ha. Bize Ordu Spor'dan oyuncu gönderiyor ya. Enrique çık başından. Hocam son topa bile geldik, anasını satayım, bu ne? Bir tane beş yıldız bile vermedi ya la. Kafayı yiyeceğim lan. Aa, İtalya gene üç yıldız ver. dört verdi anasını satayım. Bak çok çıldırdım ya. Ulan Merih zaten var bende. Merih var bende zaten. Merih'i ben nereme sokayım? Ulan sinirlendim. Bir bin Minecraft daha yüklüyorum, geliyorum. Oynat bakalım. Hocam aldık geldik. Son on bir top. Ya oğlum ben bugün gameplay'i de atacaktım. Anasının nikahı ya. İçimizden geçtik Konami. Bozma ulan moralimi. Bir legendary be. Bir Cannavaro eklemek bu kadar zor olmamalı be. Çıldırtmak mı istiyorsun baba bizi? Serie A. Daha İspanya Ligi'ne gidecek de beş yıldızı bulacak da Cannavaro'yu getirecek de. Al Batuhan Karadeniz mi? Kim o? Destro gelmiş. Anasının nikahı. Yapıştır gelsin Konami be. Haydi be oğlum. Portekiz Ligi'ne gitti ya la. Portekiz Ligi'ne gitti. Geçen de Süper Lig'e gitti. Sporting'de adam getirdi. Vay be. Paulinho geldi lan. Anasının nikahı. Strong Defenders'lardan gittik şeyi aldık lan. Paulinho'yu aldık. Santfor'emde. Adamın acaba lan kendi kartının olduğundan haberi var mı acaba? Anlaş. Amerikan Ligi aynen M L S getir, Carlos Vela'yı getir anasını satayım. Getir Carlos Vela'yı getir ya. Ay Josef Martinez'i getirmiş. Bu kim lan? Evet sakinim. Aslında kötü enerjiden dolayı çıkmıyor olabilir. Derin nefes alıyoruz abi. Tamam mı? Bak. Sakinim. Cannavaro gelecek. Sakince izleyelim. Evet, sakinliğimizi koruyalım ki kötü enerjiyle gelecek oyuncuyu da engellemeyelim. Sakince davrandığımızda geleceğine inanıyorum. Eminim. O yüzden rahatım. Ananın post gibi oyuncular getiren sayayım. Gerçekten Porsche, Porsche mu? yedi toplan. Daha varmış, daha varmış.
Hocam Serie A üç yıldız. Evet evet biliriz ya, biliriz. Anasının nikahı bitti, üç yıldız kalmadı, üç yıldız. Bak şey iyi bak bak. Nerede bu? Bak Allah aşkına, Allah Allah. Bak baba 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 şuraların hepsi bak simsiyah oldu. Bak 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 bak. Daha kimi gönderebilirsin lan? Barko'yu mu, Renş'i mi, Singo'yu mu gönderebilirsin lan? Daha kimi gönderebilirsin Allah aşkına Sayın Konami? Hangisini gönderebilirsin ya? Hiç Allah korkun yok mu oğlum senin? Kapkara oldu, elli oyuncu çıktı. Lan bir tane şey çıkmadı ya. Serie A evet üç yıldız. Evet. Simeone'yi gönderdi. Evet, Simeone'nin çocuğu. Onun <laughs> Cannavaro'ya tıkladık. Taktik yapacağım ulan. Son beş topta. Hocam. Garip taktikler yapıyorum şu an. Oramdan buramdan uyduruyorum, haberiniz olsun. Sonra aman Remzi Kamalak yaptı taktiği oldu demeyin. Oramdan buramdan uyduruyorum şu an. Yapıştır gelsin, en güzel sensin Sayın Konami. Geldi geldi. İnandım. Bu sefer inandım. Bir tane Legendary çıkmadı ya lan. Serie A. üç yıldız. Ah yine mi kader, ama artık yeter. Çileli başım yine kapıda. O son bir şarkı istiyorum be. He? Son bir şarkı be yeğen. İngiltere Ligi. He, üç yıldız, evet evet. Oranın üç yıldızları da kaldı çünkü. Orayı da bana sokması lazım bu Konami'nin. McNeil gelmiş. Evet McNeil, teşekkürler. Hoş geldin, Allah cezanı vermeye. Hocam yüz top, elli top açmışız lan. Gelecek bence bu, bu seferde. Çünkü biraz geç geldi ekran. Totem yaptım. Garip bir totem. Serie A evet. Ay. Sinirli değilim ki. Singo geldi anana. Aa! Son iki top. Ya lanet olsun ya. Singo en kötüleri de geldi ama bir tane legendary gelmedi. Konami senin gibi puh yazıklar olsun. Haramzeye zıkkım olsun Konami. Allah seni bildi. Dört yıldıza. Annene getir dört yıldızı. Annene. Vlahovic mi bu? Ha, Morata'ymış anasını. Hocam son top. Bir tane oyuncu ekleyemedik lan. Ne Koulibaly geldi, ne Legendary geldi. Allah cezanı vermesin Konami. Ay. üç yıldız diyor hala. Arkadaşlar ben gerçekten sinirlendim. Bak yemin ederim, Allah'ıma yeminlerim olsun. Bak yemin ediyorum. Son kez bir Minecraft daha yatırıp geliyorum. Oynat bakalım. Geldik baba, geldik geldik geldik. Son on top, gel artık. Kurban olayım gel lan. Lan bin lira yatırdım lan. bin lira, Allah'ından kork Konami. bin liraya bir legendary vermedin. En sona mı saklıyorsun ya? Serie A üç yıldız. Anan üç yıldız, gene üç yıldız. Gerçekten kafama sıkacağım. Kim bu anasını satayım? Kim bu? Rock gelmiş. Evet. doksan altı top. elli dört top harcadık. elli dört top. Bir tane legendary bulamadık. Ya abi gerçekten bu Konami'nin yaptığı adamlık değil.
Hı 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 hı. üç yıldız geliyor. Getir Hasan'ı kaldırma getir. Getir. Zaccagni mi? Hocam tümünü gör. Allah aşkına şuna bak ya. Jimenez'le Szczesny kalmış beş yıldız olarak. Yani beş yıldız gelse kesin isteklerimden biri geliyor diyebilirim. Szczesny'yi istemiyorum lan. Jimenez belki de Koulibaly gelir yani. Amerikan Ligi M L S'e gittik abi. Evet, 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 evet. Evet, evet istedim buydu zaten benim. Matuidi nereden buldun getirdin? Matuidi Amerikan Ligi'nde ne iş var la? Ne güzel oyuncuydun sen ya. Haydi haydi haydi. Yine kapıda kara geceler ah. Gelecek ulan, inanıyoruz. Bitti. Haydi haydi çiçeğim. Çiçek gibi gel. Lütfen. Senin ben mavi gözlerine kurban olurum. Maldini'm. Adamım. Hoş geldin çiçeğim. Bin lira sonucunda sonunda en azından biri geldi. En azından hani bu, bu güzel bir şey yani. En azından birinin gelmesi gerçekten çok güzel. Hiç gelmeseydi diye de düşünüyorum. Bu beni gerçekten mutsuz eder. Yani Maldini'nin gelmesi güzel. Sol bekte de oynatır, stoperde de oynatır. Çok güzel oldu da. Ama işte ben ilk tercihim Cannavaro'ydu. Maldini de güzel. Yani hiç gelmemesinden iyidir de. Kaç topumuz var? beş top. Bir de Cannavaro çekersem benim için bu top açım bitmiştir. Konami affederim. Yoksa aramam sormam bir daha ya. Tamam. Sesini kısma be. Bitti işte. Arda arda iki ikon mu? Diyorsun. iki beş yıldız. Szczesny. Aa, aa. Şu an arda arda üç beş yıl beş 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 üç cümle kuramıyorum. üç beş yıldızımız var mı lan? Konami. Arda arda üç beş yıldızımız. Olur mu lan? Haydi. Hadi. Hadi. İngiltere Ligi'nden beş yıldız yok ki. dört yıldız geldi ya. Werner geldi. Werner hızlı forvet de. Benim santrfora ihtiyacım yok kanki. En azından Maldini getirebildik. Bir Cannavaro baba be. Vallahi dilenci değilim be. Hakkımızı istiyor be. Gönder be Konami. Yapıştır. Yeter artık. Serie A üç. Aynen. Ben de diyorum ki uzun zamandır üç yıldız gelmiyor. Bu oyun bozuldu mu ne oldu falan diye düşündüm. Bozulmamış hocam. yüz. Portekiz'de gidiyor.
Portekiz'de. Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyor? Quaresma'yı gönder anasını satayım. Coates gelmiş. Son top mu lan bu? Son top. Son top. Haydi gönder gelsin Konami. En güzel sensin. Son topta bir Cannavaro versen gerçekten tadından yenmez. Her elde bir tane Legendary'mi veriyorsun. Anasını satayım. Bu ne saçma iştir. Evet baba. E, çok da zorlamaya gerek yok ya. Buna anasını bin, her hafta bin lira para mı yatıracağız anasını satayım. Açmıyorum, senin gibi şirkete yazıklar olsun. Puh, yazıklar. Hocam oyun planına gelelim. Bir sürü saçma sapan oyuncularımız oldu. Burada Maldini zaten şey yaparız, yükseltiriz de. Bu Maldini oyun tarzı altmışmış. Bunu doksan dokuza çekerim. Ama güzel oldu böyle ya. En azından bir tane çekebildik. Kadro dışında başka şey var mı? Bunları ee, kim var? Evet şöyle baktığımızda Szczesny var hocam. kırk beşmiş o da. Peki. Yeni çıkanlardan Morata var. Ee, Zaniolo var. Üzerine Freuler, Gonzalez, Kondogbia. İki tane Meri'miz oldu. Diğerleri hikaye. Satılacak oyuncumuz oldu bir sürü. Yapacak bir şey yok. Kadro böyle oldu. Elimize kolumuza sağlık. Aslında burada şey işte. Hücumcu bek olması şu yönden iyi. Sol bekte de doksan bir oynuyor aslında. Hani burada aslında şey Merih yok edici. Merih De Vrij ikilisini oynatıp da Maldini sol bek de yapabilirim. Maldini direkt buraya da alabilirim. Duruma göre bakacağız. Evet hocam, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.